Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle alkenlerin adlandırılmasını işleyeceğiz. Alkenleri adlandırırken arkadaşlar önceliğimiz ikili bağ içeren en uzun karbon zincirini bulmak. Ve bu şekilde bulduktan sonra karbon sayımızı bulup sonuna an değil en eklememiz gerekiyor. Şimdi en iyi sorularda anlaşılır. Bakalım. Arkadaşlar isimlendirirken 1, 2, 3 dedik. Neden bu şekilde başladık? İkili bağ en küçük sayı verdik. O yüzden buradan 1 dememiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden 1 dedik ve 3 karbonlu alkanımızın ismi neydi arkadaşlar? Propen. 1 propen demiş olduk. Şimdi diğer soruya bakalım arkadaşlar. Burada yine burada başlamamız gerekiyor değil mi? Çünkü neden? İkili bağ içeren en uzun karbon zinciri ama ikili bağ en küçük sayı vermemiz gerekiyor. İkili bağ cimri olmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ne diyeceğiz? 1 ve 4 karbonlu alkanımızın ismi neydi? Bütandı ama bu alken olduğu için büten dedik. Şimdi buna bakalım. Buradan da 1, 2, 3, 4 dedik arkadaşlar ve ikinci karbonda gördüğünüz gibi ve sonuna ne demiş olduk? Büten demiş olduk değil mi? 2 çünkü sayı yerini belirtmemiz gerekiyor sayının, çünkü belirtmezsek arkadaşlar sonucumuz yanlış olur. Şimdi buraya bakalım. Buradan nereden başlayacağız? Buradan başlarsak 1, 2, 3 değil mi? Buradan başlarsak 2. Biz önceliğimiz neydi? Cimri olmaktı arkadaşlar. O yüzden cimri oluyoruz. Ve ne diyeceğiz? İkinci karbonda olduğu için ve kaç karbonlu bu? 5 karbonlu alkenimiz ismi neydi? Penten. O yüzden 2 penten demiş olduk. Şimdi buna bakalım. Burada arkadaşlar ne görüyoruz? Dallanma görüyoruz değil mi? Bak burada en yakın ikili bağ burada olduğu için buraya isim verdik. 1, 2, 3 dedik. Ve bu bizim ana zincirimiz. Ana zincir dışındakiler bizim neyimizdi? Dallarımızdı. O yüzden ne dememiz gerekiyor? 2 metil dememiz gerekiyor değil mi? Kaç karbonu? 3 karbonlu alkenimizin ismi neydi? Propendi arkadaşlar. 2 metil propen demiş olduk. Şimdi diğer soruya bakalım arkadaşlar. Burada yine ikili bağ en küçük sayı vereceğiz. 1, 2, 3, 4,